Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bugün yanımda kardeşim Emin var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber ödül avı yılan şehri haritasında oynayacağız. Bende Bo'nun yıldız gücü var. Ortalığı görme, otları görme. Onda şeyi alacak ve yargıda atacağız inşallah ve başlayalım. Konuş. Yine karşıda Bo var.
Bize mister P geldi.
Sen ultini doldur. Azıcık doldur gel. Hayır ya. Siz siz orada durun.
Benim ultim var.
Hadi hadi hadi. Ulti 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 at, ulti at. Aferin, çok iyi. Boy alman iyi oldu. O şey bom, mayınlara dikkat et. Oralara gitme, oralara gitme. Hayır ya. on bir on. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum.
Saklanıyoruz, saklanıyoruz, saklanıyoruz. Saklanıyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Sen ultini doldur, orada bekle şimdi. En köşe git, en dibe git. En dibe. Hayır ya. Hadi lan mister P. O şeyi al. Başka bir şey istemiyorum. Bir kişi aldık mı yetiyor şu anda. Ulti at, ulti at. Gel o Rosa'yı al. Bekle. Kaç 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 kaç. Almamız lazım bu maçı. Nice. Kaç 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 kaç. mister P gel.
Ulti, ultinizi doldurun.
Sen köşeye git. Sen en önemlisisin. Hadi oğlum köyüne. Yeter lan. Sen ultini hazırla bak. Bunlar zıbanabilir. Hücum yapabilir. Turan taktiği. At ultini, at ultini, boşa gitmesin. İşte bu. İşte bu. Ben bunu istiyorum yahu.
Çok iyiydik.
Ah, sonunda. mister P bırak. Ben orada son anda bir yargı da attım zaten. Tekrardan girelim.
Çok iyiydik. İnşallah karşıya boğa gelmez. İşte bu. Ben bunu istiyorum. İşte bu. Sen, sen şu an en önemlisisin. Gel buraya. Sen şu, sen, senin şu an çok iyi oynaman lazım. Karşıda bir sürü ağır siklet var. Gel bırak. Burada Shelly var. Gel buraya. Bekle. Sakin sakin.
Benim ulti doldu.
Sakin sakin sakin. Atma atma atma. Sakin sakin. Gel buraya. Al bunu. Çok güzel.
Öldü.
Adamlar buraya gelsin. Bırakın. Adamlar buraya gelsin. Bak orada mayınlar var. Şimdi onlar takılacak. Babalar gibi. Sakin. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Çok iyi, çok iyi.
Büyük ihtimal yendik.
Evet. Kaç, kaç, kaç. Ulti at, ulti at. İşte bu.
Öldü o.
Buraya gel. Buraya sen köşeye geç, sen köşeye geç. Ben şuradan otları kontrol edeyim. Çok iyi. Buraya gel. Tamam. Gel.
Sen ultini doldur.
Ben şuradan otları kontrol edeyim. Bak Darryl var. At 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 at. Ölme. Ama olsun, yendik yendik, tamamdır. Bu kadar basit ya. Sen yine de ultin olur, bekle.
Tamam. Tamam aldık ya.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar ya. Yıldız oyuncu Rico olabilir ha. Bayağı iyi oynadı. İşte bu. Sen de olabilirsin. Ben. <laughs> Tekrar oynaya basalım. Rico oyunu iyi oynadı çünkü. Rico kabul etti mi?
Etti.
İşte bu. Yine karşıda Bo yok. Çok iyi. Hemen kuralım şunu. Onlar yine gelsin. bir sıfır önde ama olsun. Biz onları keseceğiz inşallah.
Penny biraz sıkıntı olabilir.
Evet. Arka arkaya fazla durmayalım. Şimdi yola. Yola. Hadi. Arka arkaya dur, dur, duyurma, durmayalım. Rico fazla hareketlisin. Rico sıkıp durma Rico. Ben zaten otları görüyoruz. üçe üç şu an çok iyi.
Hadi Shelly takıl. Öldü mü Shelly? Ölmedi galiba ya. Rico. Bekle, ben senin yanına geliyorum. Bekle bekle. Bekle bekle. Bekle bekle. Buraya gel. Oradan gitme. Oradan gitme. Orada adam var olabilir. Sıkma. Canını doldur. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Kaç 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 kaç. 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 Adam var burada. Sen sıkma, sen sıkma. Adamlar gelsin, sen gel. Sen gel, adamlar gelsin buraya. Al onu. Al onu, at ultini. Hadi be. Neyse.
Bir diğer.
Hadi. Çarptı. İşte bu. Hayır. Almamız lazım. Yardırıyoruz.
Birisini öldürmemiz lazım.
Of, olmaz. Olamaz. Gelme. Yürü, yardırıyoruz. Direkt yardırıyoruz. Al onu, al onu, al onu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Çok iyi.
İşte bu. Berabere ya. Son anda var ya, son anda.
Allah'tan yenilmedik.
Son anda bir yargı da attım orada var ya, görmen lazımdı. Sen çok ileri çıktın ya, beni, beni dinlemedin. Hadi Rico. Rico gelmedi. Gelmesin, salla ya. Son maçımızı yapalım.
Bence de.
Ve karşıda Bo yok. Çok iyi. Karşıda yanımızda Tara var, işte bu. Hem de yıldız güçlü.
İnşallah oynamayı biliyordur da.
Aha. Gel buraya. Ar Kro ay Tara gel buraya. Aferin. Bu maç bizim arkadaşlar. Hadi.
Sağdan geliyorlar galiba.
Sakin. Gelsinler. Gelin buraya şimdi. Gelin buraya. İşte bu kadar ya. Ben bunu istiyorum ya.
Çok iyi. Geri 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 geri.
Keşke can basan olsaydı, değil mi?
Aynen.
Siz orada ulti doldurun. Ben burada kontrol ediyorum bunları.
Burada Crow var.
İşte bu kadar. Ben bunu istiyorum yahu. Crow var orada. Gitme gitme. Ölüyordum bak, gitme. Köşeye saklan sen. Köşeye saklan. Köşeye saklan. Köşeye. Tara hadi Tara. Aferin Tara. Alırsınız onu. Al, aferin lan Tara.
Tara ultin de olur Tara. At ultini, at ultini. Aferin Emin. Aferin, aferin. Çok iyi. Ben öldüm ama aferin size. Aldık be, işte bu be.
Tara adam, tara adam.
Tara muhteşem oynuyorsun yalnız ha. Aferin. Sen de. Büyük ihtimal ikinizden biri yıldız oyuncu olacak çünkü ben habire öldüm. Gozel. Dikkat et, gel buraya, gel şimdi. Gerek gerek yok şimdi. Gerek yok, gerek yok, gel. Gerek yok şimdi, gel. Gel.
Tara aldı onu.
Ben zaten onu hoplat hoplat aldım onu orada. Sen de onu aldın. Bu kadar basit ya. İşte bu ya. Muhteşem ya.
Çok iyi oynadık.
Bakalım kaç kupa kasmışız. yirmi dört olması lazım. on altı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.